Arizona'dan hepinize günaydın. Bugün Antilop Kanyonu'na gidiyoruz. Bu civardaki en güzel yerlerden biri. Antilop Kanyonu o kadar popüler ki yani önümüzdeki bir ay içinde yer bulmak imkansıza yakın. Bir de onun başka bir tarafına yeni bir yer daha açılmış. Biz oradan bir yer ancak bulabildik. Bakalım inşallah orası da o popüler olan kadar güzeldir. yirmi gündür Amerika'yı geziyorum. Bu artık son günler. Ama bu Arizona'da görülecek çok güzel yerler varmış. Alana geldik. Şimdi bu alan Navajo yerlerine ait. O sebeple onların kuralları geçerli. Açık alanda dahi maske takılmak zorunluymuş. Şu an aslında Amerika'da <laughs> maske zorunlu değil. Ee, şöyle ufak bir çantayı bile yanına alman yasak. Şimdi biz arabayla, bizim arabayla öndeki arabayı takip edeceğiz. Yolculuğumuz öyle başlayacak. Bizim gibi böyle bir dokuz on araba var. Öyle e, her şey planlı programlı, yarım saatte bir sefer yapıyorlar. Bakalım bu kadar böyle inceleyip sık dokuduklarına değer inşallah. Arabalardan indik. Kanyonun içine doğru gidiyoruz. Toplam otuz kişi alıyorlar tek seferde.
Um, you're not getting all the lighting right now in the canyon, so vivid warm will help you bring out the colors of the sandstone inside the
Ah.
Je comprends ce qu'elle dit, par exemple.
canyon. Okay, so click on that arrow thing up there. And then, no, no, no.
Faut que tu mettes, Marie,
Yeah. And then click on those little circles.
faut que tu mettes un, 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 parce qu'il va toujours chercher une antenne qui n'a pas de signal.
No, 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 yeah, yeah. All right, super, thank you.
Il va se vider.
Didn't know that.
Wow.
So guys, this right here is the beginning of Antelope Canyon, sir. So from here to Lake Powell is about fifteen miles.
Really?
So you'll run into other slot canyons on the way. So there's thirteen other slot canyons around eight. Yeah. Because of, because of this.
Şimdi kanyonun diğer tarafına geçiyoruz.
Aslında şurada da bir çekeyim ben seni istersen.
Tuna daha önce o popüler olana gitmişti. Orası böyle hep daracık yerlerden yürüyerek gidilen bir yer. Yani biraz önce bizim de girdiğimiz gibi. Şimdi buranın ikinci bölümüne gidiyoruz. iki bin on yedi yılında yağmurdan burada sel olmuş. Yani şuraya kadar su çıkmış. Bu taşlarda, kumlar o bu, bu taraftan gelen suyla birlikte oraya orada birikmiş. Bu arada şu çizikler de e, suların aş, aşındırmasıyla oluşuyormuş.
Go up higher, go up higher, and then tap on the side. Is going higher back to later on we'll be able to see the light beams coming through the canyon.
Where are we going? Oh, yeah, yeah, they, yeah, I, I read it said ten thirty or eleven is kind of the better time.
That's so pretty. Yeah.
Tabii öğle saatlerinde buraya gelmek daha iyi ışık, çünkü yukarıdan içeriye vuruyor ve e, çok daha güzel görünüyor o zaman, ama o saatler full dolu maalesef.
So you probably don't need your flash.
Let me take, let me take it. Let me take it from.
I know.
Let's see. Let's turn that off. I can't see what you're.
Yani insan nereyi çekeceğini şaşırıyor. Bu arada kanyonun içi bayağı soğuk.
You want the light on or not? Make room, guys.
Şimdi burada öyle bir nokta var ki burada durup yukarı doğru panorama fotoğraf çekiyorsunuz. İnanılmaz güzel oluyor. Onu da ekrana koyarım. Wow, abi bu taraf çok daha iyiymiş ya. Yani burası için fotoğraf turları da düzenleniyor ama e, onlar da full dolu. O zaman üç saat içeride kalıyormuşsun rahat rahat ve daha az kişiyle.
I think we got lucky that we got the gal that uh, usually does the photo tour.
Şu aradan geldik. Güçlü yağmur yağdığında buralar hep su doluyormuş. Duvardaki kesitleri sular yapıyormuş. Tabii bu arada acele etmek gerekiyor çünkü grup lideri peşimizde hep.
Okay, it's really explain everything.
It's what?
But her expression explain everything.
Yeah.
Okay.
I don't, how, who decides who owns what canyon? Do you, do you physically?
Artık dönüş yolundayız. Biz ekibin arkasında kalıyoruz bilerek rahat rahat fotoğraf çekilelim diye. Wow.
Eksik oldu ya işte.
Tabii biz dönerken başkaları geliyor. Yani otuz kişi alıyor tek bir seferde. Her bir rehberde on kişiyle geziyor. Zaten ancak onar kişiyle gezilebilir. Daha fazlası olsa içeride fotoğraf çekmek kolay olmaz. Bu arada kanyon iki yüz ila iki yüz altmış milyon yıl yaşındaymış. Şu duvardaki çizgilerden buranın yaşı anlaşılabiliyor. Aynı şey dağlarda da geçerli oluyor. Bazen dağlarda kesikler oluyor.
Where's my limousine?
Şu tepeye yıldırım düşmüş. Onun için yarılmış orası. Tabii burayı inmesi kolaydı. <laughs> Şimdi çıkıyoruz.
Boulders and trees.
Bizim bu gittiğimiz kanyon Antilop Kanyon'un X bölümü. Burası dört beş yıl önce açılmış. Diğer o popüler olan Antilop Kanyon'un ana yerinden bir beş kilometre falan farklı yerde. Muhtemelen geldiğinizde Antilop Kanyon'a yer bulamayacaksınız. Çünkü aylar önceden genelde doluyor. Buraya kesinlikle gelebilirsiniz. Tuna daha önce Antilop Kanyon'un o popüler yerine gitmiş ve ben burayı daha çok sevdim. Daha rahat geziliyor burada dedi. E, kişi başı bilet yaklaşık altmış dolar. E, yani eğer he-, hele böyle sosyal medyada fotoğraf paylaşmak istiyorsanız ya da fotoğrafçıysanız inanılmaz güzel bir yer. Çok güzel fotoğraflar çıktı. Arizona gezimiz devam ediyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere.